İyi günler herkese. Malumunuz uzunca bir süreden beri küçük orta ölçekli girişimcilerin temiz enerji kullanarak kapalı hijyenik kabinler içerisinde meyve sebze kurutma operasyonları için cihazlar geliştirmekteyiz. Türkiye'nin dört bir yanında söz konusu cihazlarımız küçük orta ölçekli kadın girişimcilerimiz için, kooperatif tipindeki işletmeler için başarıyla kullanıla gelmekte. Hem fuarlarda hem ikili temaslarımızda bize sıklıkça yönlendirilen bir soru var. Acaba biz aynı kabini, cihazı erişte, mantı kurutmada kullanabilir miyiz? Malumunuz evde yapılan, kesilen eriştelerin birçoğu ya odalarda yerlere bezler serilerek kapalı ortamlarda kurutulmak zorunda. Ki bu evin büyük bir bölümünün tabiri caizse işgal altında olmasına sebebiyet vermekte. Ya da eğer dışarıya açık ortama maruz kalacak biçimde de serilirse bu durumda da gayri hijyenik bir takım şartların oluşması gibi olumsuzluklarla karşılaşılmakta. Bugünkü amacımız bu sorulara yanıt teşkil edebilecek bir deneyi yapmak ve bunun sonuçlarını paylaşmak. Halihazırda elimizde ev ortamında hazırlanmış, kesilmiş ve kurutulmaya hazır erişteler var. Şimdi biz bu erişteleri küçük 10 kiloluk kabinimizin içerisine serip kurutma işlemini aynen meyve ve sebzede olduğu gibi kapalı hijyenik sistem içerisinde sadece güneş enerjisi kullanarak, ama gidişata göre malumunuz tüm sistemlerin elektrik enerjisi kullanabilme yeteneği ve arayüzüne sahip. Kurutma operasyonundaki gelişime göre gece de elektrik enerjisine dönerek, normal şebeke elektriğine dönerek kurutma işlemini devam ettireceğiz. Ama bunun güneş enerjisi katkısını önce gözlemleyeceğiz. Belki de gece kurutma operasyonuna hiç gerek kalmayacak. Şimdi hazırladığımız kesilmiş ve kurutulmaya hazır eriştelerimizi aşağı yukarı 2 santim yüksekliğinde olacak biçimde temiz kasalarımızın içerisine şey yapıyoruz, yerleştiriyoruz.
Fotovoltaik modül altındaki hacmi de kullanabiliriz. Buradaki kasalarımızı da yerleştiriyoruz. Evet, eriştelerimizi kasaya homojen bir biçimde yaydık. Kurutma esnasında tabii zaman zaman bunların alt üst edilmesinde fayda olacağı kanısındayım. Basitçe şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Firketelerimizi yerleştiriyoruz. Özellikle güneşli, rüzgarlı havalarda bu firketelerin yerinde olması büyük önem arz ediyor. Kapağın stabil olarak yerinde tutulabilmesi açısından. Evet, kurutmaya hazır sistem. Kapağımızı kapadık. Şu anda herhangi bir şebeke bağlantımız yok. Tamamen otonom olarak kurutmayı güneşle yapacağız. Güneş moduna sistemi alıyorum ve kurutma işlemimiz başlamış oluyor. Kaydın bu bölümünü burada sonlandıracağız. İlerleyen saatlerde kurutma aşamalarına göre tekrar kayda devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Sabah aşağı yukarı 10.30 civarında başladığımız kurutma işlemini aralarda kıvamını, kuruma kıvamını kontrol ederek yaklaşık 3 saat içerisinde tamamlamış oluyoruz. Öngördüğümüz üzere herhangi bir ekstra elektrik enerjisi katkısına ihtiyaç kalmaksızın tamamen günlük ışınım şiddetleri altında kurutma işlemini tamamlamış olduk. Şimdi hep beraber sürecin sonuna bakalım. Kurutma işlemi bittikten sonra cihazı durduruyorum tekrar. Firketelerimizden kurtarıyoruz. Evet.
Evet. Bakıyoruz. Son derece kıvamında bir kuruma elde etmiş olduk. Ve bu kurutma işlemini yaklaşık 3 saat içerisinde ki bir miktar parçalı bulutlu koşullar altında tamamlamış olduk. Dolayısıyla son derece temiz, hijyenik kabinler içerisinde yaş meyve sebzenin haricinde de erişte, mantı gibi bir takım hamur işlerinin evde ekstra bir yer ayırmaksızın aynı kabin içerisinde kurutulabileceğini göstermiş olduk. Çok teşekkürler.